Hepiniz
Hepinize merhaba arkadaşlar.
bugün Farming Simulator'ın yepyeni bölümüyle karşınızda.
Kaçıncı bölüm?
Saymıyorum ki.
otuz birinci bölüm.
Bir de böyle üçüncü, beşinci bölüm diye yazmıyorum ki ben F S on sekiz yazdım. Ver arkadaşlar, e, en çok para ekeni ver, şöyle şey ettik.
Adamlar roleplay'de şu bölümü.
Şuraya da şey ettik.
Gel e, şey biçelim. Video dışı şunu aldık arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Kaç, ben bir takayım. Bir...
Sen de ben de arkandan toplayayım. O toplayıcı nerede?
Ben yapayım da bir göstereyim onlara.
Tamam sen yap da toplayıcı nerede? Ben de arkandan toplayayım. Toplayıcı sen yaptın zaten. Bu toplayıcı nerede lan?
Ama toplayıcı mı? Oğlum toplayıcı da saman var. Dur samanları ineklere vereyim. Dur. Dökeyim. Sen de topla.
Yavaş gir. Hop.
Tamam açıldı.
Hı.
Dur şöyle bir dökeyim.
Ben de arkandan toplayayım.
Lan oğlum. Yine full doldu. Kaldı kasada kırk üç.
doksan dokuz.
doksan dokuzda kalıyor işte.
Ne güzel topluyor. Ne güzel.
Koyunlara dökmeyi deneyelim mi biz?
Koyunlara dökülmüyor.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Koyunlar ot yiyor.
Berat.
Ne?
Sen dur bir dakika. Şöyle bir çıkartayım. Sen bunu bir tak.
Topluyor.
Dur. Benim çıkmam lazım. Arkadaşlar biz şunu unuttuk. Şimdi Price. En çok sadece biyogaz plant veriyor.
Ora nere?
Var hani böyle silah yıktığımız yer var ya bizim.
Ha şuraya.
Şurası. Bak şuraya.
Ha oraya.
Slurry burası. Aha biyogaz plant.
Ha okey.
Oraya e, iki yüz on dört liraya sat, tamam mı?
Neyse. elli kuruş elli kuruştur.
iki yüz on dört lira lan.
Tamam işte.
Yani iyi ya yine de.
bin lira olaydı ne kadar?
Yine de iyi ya, sat sen oraya. Biyogaz plant.
Tamam bu kadarsa niye samanı e, bin liraya?
Oğlum inekler için.
Gerçi balyası da elli lira şimdi. Balyası ya elli lira ya iki yüz lira ya yüz liradır.
Oğlum ineklere veriyor. Onların sütünü alıyor ya da gübresini alıyor işte.
Ben e, Türkiye'nin ekonomisini ha, Biliyor musun? Ucuz mu? Bura pahalı ama.
Almanya bizi kıskanıyor. Almanya bizi kıskanıyor.
Evet. Adamlar Almanya'da Mercedes dönüyor. Biz <laughs> Toros'la dönüyor.
Almanya'dakiler böyle bize bakıyorlar.
Adamlar çok fakir diyor. <laughs>
Ama unuttukları bir şey var. Türklerin gücü. Var ya, Almanya bizim bir Osmanlı tokadımızı yerse kırk yıl baygınlık geçirir.
Yo. E, kırk yıl e, şeyde
Ekonomisini düşürürüz lan.
yok. E, bir vursa
Yok yok, evet Berat. Tamam.
şeyde bir vursa e, kırk gün yatakta kalır, sakat olur. Sonra ölür.
Berat bir şey diyeceğim. Onu satsan.
Değil mi?
Hı hı, evet. Geliyor. dört bin. beş bin lira.
Bekle işte.
iki bin lira geldi. Güzel. Böyle pişmek çok zor oğlum.
Neyse hemen geliyor. Hemen geliyor. beş dakika bekle. Hemen geliyor.
Ya biz şu büyü almamız lazım. Böyle kırpmak çok zor ya.
Ama para da gidiyor.
Para da gidiyor da bu çok zor yani.
Ha, ilerleyen zamanda da onu alırız ya.
Şöyle.
Hı.
Bunu satarız, onu alırız.
Hı hı. Parayı da şuraya tutuyor.
Aynen.
Şu ayçiçeğinden iyi para gelirse onu alabiliriz. Bunu tutarsa.
Gelir oğlum. Kaç lira veriyorlar? Bir bak yani price.
Büyüyünce o fiyata kalacak mı bağlı?
Oğlum iki bin veriyorlar. En çok veren de in ama yani düşürüyor fiyatını.
Hepsi iki bin lira mı veriyor?
Hepsi iki bin lira veriyor. Tek şu sav yo biyogaz plant vermiyor. Ayçiçeğine. Biyogaz plant.
Yani ona vermedik zaten o kadar da para.
Sawmill vermiyor. Spinnery vermiyor.
Yani çekelim traktör konuşuruz. Yani seni bir alayım.
Dur ben bir al.
Evet. Evet, şimdi şöyle şöyle
Alıştım gibi ya. Aynen alıştım. Sıkıntı yok.
Aynen alışıyorsun sen ya.
Hı hı.
Hı.
Misal onlar iğne vermeyelim çünkü ineğin sütü dört bin lira. Şey daha pahalı.
Ha, yine yatırım yapacağız sadece.
Aynen.
Yani otçuluk işinde.
Yine bir yatırım.
Yine altı bin veriyor. Hatta bak altı bin dedim de yedi bin lira veren var. yedi bin.
İşte çok pahalı. O yüzden yedi bin.
Aynen. Spineri yedi bin.
Tamam. Biz gerizekalı değil ki şunları satalım. Gider şunları satarız.
Spineri'ye satarsın.
Bin lira bin lira değil mi?
Aynen. İyi. Yani arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelişiyoruz.
Ay
Bu arada like istiyorum da gelmiyor ki ya. Abone de gelmiyor.
Ben de o yüzden bıraktım zaten F S on sekiz. Birinci bölümde otuz like dedim. üç like anca gelir.
Neyse. Neyse ya. Ee,
O yüzden çekmiyorum. Ben Car Parking çekmeyi falan düşünüyorum da.
ge- gelir bu arada Car Parking.
Yani gitsinler son videoma yazsınlar yorumlarına Car Parking mi Roblox mu ne çekeyim diye.
Arkadaşlar kırk bir dakikalık videoya geldi. Yani kısa videolar sevmiyorsunuz biliyoruz ama yapacak bir şey yok. Elimizden bu kadar geliyor. Ama yine bir saatlik video çekmeyi düşünüyoruz. Değil mi abi?
Hı hı.
Ama yani like atarsanız çekeceğiz. Bu videoya on like gelirse bir saatlik video çekeceğiz. Değil mi abi?
Burası şeye benziyor. He. Ha, tamam. Şuraya sabitlersek gidiyor. Gidiyor. Keyifli.
Arkadaşlar benim illa şöyle çapraz gitmem lazım. Bir de niye yan kayıyor ki? Bak şöyle yaptım mı düzeliyor. Abi böyle düz çevirsene ya. Değil mi?
Öyle.
Şöyle yaptım mı kayıyor.
Ha, öyle sıkıntısı yok da.
Neyse ya. Takma bak. Bu arada arkadaşlar e, biliyorum Clash of Clans videosu gelmiyor ama gelecek, söz veriyorum. Hatta videonun içinde abim de olacak.
Tamam.
Klanımıza da gelmeyi unutmayın. Nigde diye bir tane klanımız var.
Çamurluğu şuraya sabitlersen okey oluyor.
Tamam, ben şimdi şunu şuraya koyayım. Ee, yaptım ben.
Tamam, ben de şöyle şöyle.
Şöyle çıkartayım, pardon.
Tamam. Bir günde iki video.
Aynen. Arkadaşlar daha yayınlamadım işte.
Öbürünü yayınladım. Ha, ikisini aynı anda yayınladım.
Hı hı. Yayınlayacağım. İlk önce ilk çektiğimizi yayınlayacağım. Yani şey yaptığımızı, böyle ineklere yem verdiğimizi yayınlayacağım. Sonra da bunu yayınlayacağım. Yani e, koyunculuğa başladık. Bunu yarın yayınlayayım.
Hı.
Yarın video çekmeyelim. Yarın yayınlayalım.
Ha, yani zevkine oynuyor.
Aynen. Yarın arkadaşlar zevkine oynayacağız. Yani şöyleliğine video gelecek ama bölüm dışı gelişme. Değil mi?
Hı hı. Hı. İstersen kapat.
Değil. Hmm.
E, koyuna ver de ondan kolay. Ben vereyim mi ya da e, şey izleyicilere göstereyim.
Hmm. Evet,
Hı hı.
ben toplayayım.
Güzel. Kaçta oldu?
Olur işte.
yirmi dört. İyi. Toplarsak daha kolay şeydim. Böyle birazcık zor oluyor.
Hı hı.
Güzel.
Üçe göre biliyor.
Aynen. Burası tekrar büyür. Burayı şeydir.
Evet, bura otomatik büyüyor zaten.
Hı hı.
Bir şey yapmamıza gerek yok.
Aslında buraya şey serebiliyor mu? Gübre.
Hı hı.
Seriliyorsa serelim. Bizim ne kadar gübremiz var? üç bin gübremiz var.
E, seremeyiz ki.
Ne?
Seremeyiz ki.
Niye?
Şeyimiz yok. Daha.
Şundan ne diyorsan bunu yakın zamanda alırız, sıkıntı etme.
Hangisi?
Ee, bir dakika göstereceğim.
yirmi liralık bir vardı.
Sonic Technology Tethers, Windows, Windows, Loading Makine, Ballet.
Actually, look at me. Belki kertenkele otuz bir.
Evet. Bu arada buralarda ben iyice gidiyorum. Aha. Şey, Berat otuz beş bin liralıktan alalım ya.
En ucuzu o mu?
Aynen, en ucuzu bu otuz beş bin liralık.
Alalım.
Şunlar var. Arkadaşlar şu ikisi aynı. Bu otuz iki bin. Berat. Adamlar salaklar. Bak yetmiş yedi bin. Kapasitesi on dokuz bin. Ama bu da yetmiş yedi bin. Ama bunun kapasitesi otuz iki bin.
Adamlar hata yapmışlar orada da.
Biz oğlum yetmiş yedi şuna yetmiş yedi vereceğimize şuna veririz, daha karlı oluruz.
Evet.
Çok iyi. Adamlar harbi demeyelim de yani birazcık kötü yapmış.
Oyun dondu.
Aynen. Oyundan da arkadaşlar. Tamam geldi.
Geldi geldi.
Hop bekle.
Bakalım.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu yani böyle.
Çalışması
Videodaydım.
İnternet gitti. İnternet.
Ha evet, internet gitti doğru. Orada sen yine bir şeyler alamıyorsun değil mi?
Yok.
Bir almayı denesene.
Satmayı deneyeyim.
Satmayı mı? Bir dakika. Şimdi şöyle dene bir de. Ha. Bir dakika. Bir daha dene. Bir çık bir daha dene.
Onlar sunucu diyor. Bunu nasıl yapacağız şimdi bunu sunucu?
Yorumlara yazsınlar da.
Yorumlara yazın arkadaşlar biliyorsanız. Sunucu nasıl yapabiliriz yani? Yoksa butondan mı girmek lazım? Onları e, koyuna vereyim de o zaman gel.
Ben de toplasın yani. Ben toplamıyorum ya.
Bunun dışı topla. Arada iki üç tane kalırsa kalsın, bir şey olmaz.
Dur istersen şimdi videoyu.
Annem durdurayım, uzun olmasın. Arkadaşlar e, Farming Simulator on sekizde şöyle bir şey var mı? Lütfen yazın. Bunlar buzağı yapabiliyorlar mı?
Yoktur ya.
Var gibi şey diyorum da buzağı yapabiliyorlar mı yapamıyorlar mı? Onu bir söyleyin arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar şimdi dökeceğim. Şu tarla büyümüş. Ee, biz bu ayçiçeğini bölüm dışı biçeriz. Aynı bildiğiniz gibi biçme işlemi. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyoruz. Hemencik şunu dökeyim ben. Şurası büyümüş bakın. Şurası da büyüyecek. Bayağı para elde, elde ederiz buradan. Değil mi? Bu arada şunu da taktım şuna.
Hı hı.
Hop tamam. Dökelim. Verdik. Şimdi bir bakalım. Şip. Ee, şu an yiyorlar. Şey, on bir var. Tamam, yeterli bence. Şu makineyi de şuraya koyalım. Ama anlamadığım bir şey var. Product ne product? Product ne işte diyor? Production. Ha şey arkadaşlar. Yani bir saat geçtikten sonra e, yün yapacaklar.
Oyunda mı gerçekten?
E, şöyle bak. Şurada gösteriliyor. Bir saat sonra yün yapacaklar. İnek de yok. Yani biz e, çünkü inada e, grass vermedik yani çim. O süt yapmaz.
Hı hı.
Böyle saniye veriyor arkadaşlar. O saniye sonra yapacaklar.
Ha, full de olacak yani.
Hı hı.
Hı, anladım. Kaç olduğunu anlayayım bakamıyor değil mi?
Şuradan bakabiliyorum. Wool.
Ha.
Hatta şuradan da bakabiliyorsun. Yani direktmen şuna geçip bakabiliyorum. Bak bir yapmışlar bir tane.
Bir tane bir satsam mı ki?
Bir satalım, kaç milyar gelecek tanesi?
Tanesi.
He, bir sat la.
Ama sıfır diyor bak. Bir, bir de bakalım yani şöyle. E, StartX'ten. Yo, daha yapmamışlar o.
Hı.
Gösterme gibi bir şey mi o?
Ne? Hadi. Bende yok şu an.
Gözükmüyor mu?
Ne?
Herhalde bir hatadır. Şöyle bir git gel yapayım. Hatadır ya, hata. Güzel arkadaşlar. Bu bölümde de koyunculuğa yöneldik.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun.
Fazla yormayalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.